Hepinize günaydın. Ben marketten fan aldım. Küçük vantilatör. yüz liraya aldım ve metal. Çalışmıyor ve ben bunu iade etmek istemiyorum. Yapmak istiyorum ve bunu belki YouTube'a atarım diye şu an çekiyorum. Anlamadım. Ee, şöyle ki vantilatörümüz bu. Bence çok hoşuma gitti. Dedim ki yani ben bunu yaparım ya. Uğraşacağım. Vidalarını sökeceğim ilk. Ee, U S B kabloyla çalışıyor. U S B kabloyu taktım. Ee, çalışmadı. Başka adaptöre taktım. Çalışmadı. Kabloyu kontrol ettim. Bir ısırık bir şey, böyle bir gidiklik yok. Belki şu olabilir. Ee, kablonun en dibindeki motora bağlanan yerde bir, e, kopma olabilir belki. Çünkü oralar çok hassas oluyor böyle şeylerde. Ben bunu yaparım diye düşünüyorum ya. Öyle. Bu aralar, bu arada çok şey bir zamanlardan geçiyorum. Çok güzel fikirlerim, planlarım var. Ama çok karışıklar yani. Çok karışıklar, toparlamam lazım. Bunun için kocaman bir mantar, mantar pano aldım. E, zaman yönetimim ve planlamalarım için. Onun dışında Notion diye bir uygulama var. İsim olarak yazarım ekrana. Orası benim bu sene hayatımı kurtardı. Hatta ben bunu böyle iki bin yirmi altıya girdiğimizde bir sürü hayallerim var böyle. Ee, zaman yönetimi ve planla alakalı bir video çekeceğim. Bu uygulamayla alakalı da çekeceğim. Çünkü hani iki bin yirmi beş yılında bana hani düzen olarak ne kattı diye. O not uygulaması böyle, e, çok güzel. Ya yazın siz, başka birinden izleyin. Ben normal anlatayım size. Evet. Bunu YouTube'a yazarsanız bir sürü içerik üreticisi bu konuda video çekti. Çok güzel bir not uygulaması benim hayatımı topladı yani. Ee, ama şimdi mesela ayrıntılı şeyleri oraya yazıyorum ama ben, e, ekrandan girip girip göremiyorum. Benim karşımda olması lazım bazı şeyler. Yani bilgi olarak değil ama hatırlatıcı olarak ve başlık olarak kullanmak için de mantar pano aldım. Oraya yapılan benim kendi of, benim kendi şeyim var, metodum var. Ee, onu da size yakın zamanda anlatacağım. Toprak metodu diye bir metodu, metodum var. Ee, ve bu metot benim kafa karışıklığımı önleyip hayatta bir şeyler yapabilmemi sağlıyor. Bu arada açtım.
Ee, şöyle ki bunu açtım. Burası açıldı. Ee, bunu kullanmışlar ya, bu tozlu. Neyse ben bunu şimdi tekrar bir takacağım. Belki bir değişiklik olmuştur. Olmaz ama. Tekrar bir takalım. Çalışmıyor. Kabloyu hafiften oynatalım içeri doğru. Çalışmıyor. Motor yandıysa sıkıntı. Ama ben bununla uğraşacağım. Şimdi arka tarafını açacağız. Uf. Benim de sabah dediğim öğlen iki. Dün çok geç yattım. İşten çıktım zaten gece üçte çıktığım için işten. Ee, böyle bir etkinlik. Bakalım acaba içinde lehimlerimi kopmuş. Lehim makinem yok ama banttır, yapıştırıcıdır. Bence çözeriz. Ee, onun dışında podcast yapmayı düşünüyorum. Çok güzel planlarım var gerçekten. Oo. Lehimde bir sıkıntı yok. Her şey tamam. Baksanıza. Kopuk yok yani. Aa, dur. Acaba ee, tuşu iptal etsek, direkt kabloyu motora değdirsek ne olur? Hemen deniyoruz. Şimdi ben direkt abi, ama o zaman da tehlikeli işler olacak. Koparıyorum, hadi bakalım. Çık lan. O oraya bağlı. Aha. Ah! Yaptım. Yaptım. Yaptım, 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 yaptım. Yaptım, yaptım, yaptım. Arkadaşlar, mucize midir bu? Mucize midir bu? Mucize midir bu? Şimdi bunu tekrar vidalayacağım. Çok heyecanlıyım.
Efsane heyecanlıyım. Efsane heyecanlıyım. Nasıl yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. İşte bak. Kimisi ne anlatıyor diyecek ama bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Na-, nasıl yapacağınızı bilmeseniz de, ne yapacağınızı bilmeseniz de bir şey yapmak istiyorsanız yapın. Bir şekilde halloluyor. Hiç umudum yoktu yapmaya ama kedim de bak geldi beni tebrik etmeye, meraklandı. Şimdi tekrardan vidalıyoruz her şeyini. O kadar mutluyum ki anlatamam size. İsmet ya tam da kameranın önüne götünü... Hı. Oluyor. Bu video çok amatör ama atasım o kadar var ki yani. Çünkü samimi bir video. Ben severim böyle şeyler. Hiç umursamadan atacağım. İki tane videom oldu. Bir tane daha stok videom var. Onu da pazar günü atacağım. Ama siz günleri şu an anlamazsınız. Çünkü neyin ne zaman olduğunu anlatamam. Ee, şunu vidaladıktan sonra tekrar çalıştırmayı deneyeceğim. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Kablolar birbirine değmez. Bir kabloyu çektim. Kablosundan ayırdım. Lehim, yani nasıl söyleyeyim, o dış plastiğini birazcık geriye çektiğim için diğer kabloyla çakışma ihtimali var. Hemen bakıyoruz. Evet. Bak ben o kadar mutluyum ki. Şunu şoktan yüz liraya aldım. Ve metal olduğu için şimdi mesela şey var ya, e, siz söyleyin. Normalde el vantilatörleri var, plastik her tarafı falan filan. Bu metal diye benim çok dikkatimi çekti. Gerçekten kaliteli duruyor. E, aldım ya şimdi ben bunu yüz liraya. İade ederim ama dedim ki şimdi yüz liraya iade edeceğim ama eğer yaparsam yüz liraya bir vantilatörüm olacak. Ve metal yani. Ve amacım aslında mesela bu olmasa ölür müyüm? Hayır. Fakat ben e, ritüeller seviyorum. Ne demek? E, şöyle ki çalışma masama oturduğumda bunu belki açmak, bunu belki açmak benim için hani derse ders çalışacaksın artık. Projelerini yapacaksın artık demek. Yani fan açıldığı zaman sen bir şey yapacaksın. O yüzden böyle fişekleyici şeyler seviyorum. Ve o kadar mutluyum ki yani şunun olacağını asla düşünmüyordum. İsteyen insan yapıyor. Bu kadar da büyük bir şey değil bu arada. Bir motor ama motor yandı falan diye düşündüm yani, ne bileyim. Ama motor kolay kolay bozulan bir şey değil. Ben küçükken o kadar çok ara, o şey, uzaktan kumandalı araba motorlarını bir şeylere çeviriyordum ki. Aklınız hayaliniz almaz yani.
Mükemmel, eğlenceli. Ee, içimde bir bilim adamı tarafı da var. Fakat fakat yani o kadar. Bunu buraya taksam aynen süper. Hayat çok güzel değil mi? Hayat mükemmel değil mi? Mükemmel. Hiç editlemeyeceğim ben bu videoyu. Direkt, direkt atacağım. Siz de takılırsınız. Çok mutluyum, çok mutluyum, çok mutluyum. Çok mutluyum, çok mutluyum. Son vida. Nasıl da yaptım ama, nasıl da yaptım ama. Vidala, vidala, vidala da vidala, vidala da vidala la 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 la. Şimdi bakın arkadaşlar, böyle masaya koyma yeri de var. Böyle masaya koyuyorsunuz. Tamam mı? Sonra açıyorsunuz. Serinliyorsunuz. Deneme yapalım. Bir şey değil mi bu arada? Hiç fena değil. Hiç fena değil bu arada. Ben bunu masanın kenarına koyacağım. Yeniden doğacağım bu fanla beraber. Benim her şeye an, bu kadar anlam yükleyiş şaka mı? Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşürüz. Umarım her şey daha iyi olur. Zaten olacak ama ne zaman olacak? Ee, şunu bilin, bu kanalda ne olacak biliyor musunuz? Bu kanalda ben büyüdükçe içeriklerim kaliteleşecek. Bunun size garantisini çok net veriyorum zaten. Ben büyüdükçe ses ve görüntü kalitesinden tut, yaptığım içeriklere, e, bütçe ayırdığım şeyler çok kaliteli olacak. Bunun hakkını vereceğim. Bir şekilde vereceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.